Selam arkadaşlar, Erdem Hayat'ın ilk videosuna hoş geldiniz. Burada gerçek hayat videoları çekeceğiz. Ve ilk önce Limon Partisi Egemen'le. Şöyle kamerayı şuraya alırım.
Bakın limon suyu. Limon suyu.
Dur, benimki nerede?
Limon suyu.
Benimki de burada. Arka plan nasıl? Bir de müzik.
Erdemciğim çevirsene şu olayı yavrum.
Belki bitti.
Benimkisi bitmedi çünkü ben suyla karıştırmadım. Çok ekşi değil. Ama troll egemen gücünü açarsan ekşi olmuyor. <clears throat> Troll egemen. Bitti.
Ben de doldurdum. Suyla karıştırdım. İnşallah bir şey olmaz.
Durun.
Kamerayı nereye alıyor?
Zehirli su hazırlayacağız. Zehirimizi dökelim. Oh bol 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 bol.
Bol bol limon suyu.
Oh bol.
Oh.
Bol bol zehir döktük.
Bol bol limon suyu.
Limon suyu değil, zehir. Şimdi onu onun su, su renginde görünmesi için su sıkacağız.
Bak gel. Egemen.
Tablet çöp. Bekleyin, su sıkıyor.
Gel. Ve doldu.
Biraz daha.
Nasıl mı? Al.
Yeter.
Bir bardak zehir.
Allah zehirim.
Ege.
Ne oldu?
<laughs> Gel. Bir de o, bu kapağı kapatmıyorsun, ıslak te, tablet bozulmasın. Hatta kılıfı çıkar.
Neden?
E, bozulmasın diye.
He tamam. Çıkar çıkar.
Allah hadi.
İşte. Zehiri hazırladık. Şimdi birisi içmesi lazım susanıp.
Ben doldurdum. Ve ben içmem.
Şimdi parti yerine gelelim.
Egemen bak, burada gözüktüğü bir yere koyarım.
Bak.
Yani buraya.
Bakın.
Kılıfı getir.
İçeceğim ya da. Troll egemen gücüm aç.
Ver şunu. Ver şunu. İç. İçti. Nasıl?
Çok kötü.
Evet. Ve
Bakın.
dur.
Çok kötü, iğrenç.
İğrenç su içiyor.
Oğlum kaç kardeşsiniz?
Ee, iki.
Kız mı biri?
Hepsi kız.
İyi yok.
Sen erkeksin sadece.
İnşallah Allah nazardan saklasın.
Seni
Hadi ben benimki nerede? Benimki nerede? Benimki nerede? Ah.
Really, really.
Parti var beyler.
hani masanın üstüne basılmaz ana, günah.
Bir şey olmaz anneanne.
Çarpılırsın anne, yemek yeniyor çünkü orada yavrum, günah.
Zehir suyu alalım.
Yemek yeniyor anne. Çarpılırsınız.
Kaç saat daha bu video? Yok, daha yarısına bile gelememişiz. Egemen daha yarısına bile gelememişiz. Bak, bak. Daha yarısına bile gelememişiz. Bayağı uzunmuş.
Ve hızlandırılıyor. Twenty, twenty years later. İç biraz, iç, iç.
Getir. Getir.
Ben içtim. Bir şey söyleyeceğim. Senin limonun bitti mi? Çünkü benim de bitecek. Bakın.
Nerede benimki be? Benimki burada.
Troll egemen.
Bacaklarım.
Bir daha bir bardak
Anneanne parti veriyoruz. Sen de birazcık dans et. Dur bir saniye. Hey. Sen hala video like atmamışsın.
at. Yoksa
Atmazsan evine basıp Squid Game'i zorla oynatıp seni kaybetmene yol açarız.
Ya kavga etmeyin. Bir
Duydunuz. Kimin olduğu belli azıcık. Lan geliyor. Abone ol yoksa beni kovalayacak.
abone olun. Yoksa Ömer Erdem ölüyor.
Squid Game askerine çarptı. Aa! Çok yanlış alana geldi. Abi öldü lan. Egemen iyi misin? Çocuk öldü.
Maskemi takacağım.
Lan. Öldün hala maske derdi.
Unutmayın, benim içimden geçecek. Maskemi takmadım diye.
Frontman içinden geçecek Egemen. Ben neden uzaktayım birazcık.
Benim kafamı terse döndürecek. Aa, yardım et.
Döndürsün.
Çalıyor.
Dön, dön. Döndürecek onu Frontman.
Of, koptu.
Tamam ben yaparım ben.
Çıktı.
Ben ben. Aa ne yaptım? Balda.
De hadi. Aslında ben ben aslında
Maskeni çıkardı diye. Gel Egemen.
Frontman geliyor.
Gel. Maskeyi terse tak.
Erdem kaç yaşındasın?
Frontman kafamı kafamı kırdı.
Erdem kaç yaşındasın?
Frontman kafamı döndürdü.
Ya o. <laughs> Frontman maskeni.
Artık artık ben dümdüz yürüyorum Erdem'e doğru.
Ay yürü, yürüme. Yürüme.
O zaman arkaya doğru yürüyeceğim.
Göremiyorsun değil mi? Bu kaç? Bu kaç?
Bakayım. İki.
Tamam bu kaç?
Bir.
Bu kaç? <laughs> Ne?
Göt.
Tamam size bir bilmece soracağım. Bilmece bilmece. Göt üstünde kaydırmaca.
Bok. Artık
Yok tuvalet kağıdı.
artık Frontman Frontman sana söyledi ki sen artık Squid Game şeyi olacağım. Maskeni sakın çıkarma.
Tamam yoksa. <laughs>
Ben de mas
Oğlum ben su, ben limon suyu nasıl içeceğim? He he çok içiyorum çok.
Ben yastık frontmanım. Ben yastık frontmanım. Ömer Erdem'e yastık atıyor. Hemen çıkar.
Oğlum yastık fırlatma değilmişim. Neyse.
Sen
Ne yapıyorum ben?
Ab, hadi söyle, like atmazsan şeyin Squid Game şeyini söyle.
Like atmazsanız Frontman'le sizin evinizi basarım. Like atıp abone olun.
Yok. Silahını aldım. <laughs> Bıçağını aldım. Bıçağını aldım.
Sıra göremiyorum anneciğim.
Maskeni, maskeni bıçaklamış.
Oo, ne yapıyorsun?
Öyle oynamayın, gözünüze gelir eliniz.
Aa. Görmüyor.
Tamam yeter.
Oğlum görmek çok zor.
Yiğit yeter Erdem, başım ağrıdı. İnsan gibi te- açın televizyonunda ne istiyorsanız onu seyredin. Açın televizyonu.
Frontman benim ağzıma sıçacak.
Yardım ede.
Frontman benim ağzıma.
Frontman beni zorla asker yaptı. Şu an, şu an diğeri de maskesini çıkardığı için onu da öldürecek.
Frontman beni ağzıma sıçacak. Saklan bunu.
Ama benim öldürmemi istedi.
Frontman benim ağzıma sıçacak.
Ben frontman değilim. Frontman seni öldürmemi istedi.
Lan kafamı ters döndü kafamı.
Ay gerçekten.
Nasıl?
Maskeyle. Maskeyle sen frontman. Yastık frontman yani.
Hadi.
Dur. Dur ben takarım. Lan benim de.
Kafasını ters döndürdüm. Hayır frontman. Frontman yapma.
Hemen takayım. Frontman söylüyorum.
Bekle. Bekle.
Lan kafamı ters çevirdi. Arkadaşlar.
Artık en çubuğu.
Ananı.
En çubuğu artık onun işini görür. En çubuğu ekibimi çağırıyorum. En çubukları gelin.
Ya
Geldiler.
frontman benim ağzıma sıçtı.
Video mu çekiyorsunuz ne? Video. Bakın. At. Erdem yetmiş. Maskemi çıkardı.
yetmiş yedi değil.
Maskemi çıkardı. Erdem hayat mı?
Evet. Geri kalanı.
Abone olmayı.
Hadi.
Yayının finişini bitirin.
Görüşürüz hadi. Kapanışı ben yapacağım.
Görüşmeyiz. Görüşürüz değil. Ben oynamak istemiyorum.
Ya.
Dur. Hazır bu partiyi vermişken o da vlogu da çekerim.
Lan odamız orası.
He.
Annemin odası.
Ya çekmeyelim bekle.
Lan nereye git?
Gel.
Son gün o. O yer yetmiş yedi seksende olacak.
Ha. Dur. Artık siz nasıl görüyorsunuz böyle? Böyle beni görüyor musunuz?
Kamera bu kamera. Orası kamera şu.
Ha, ha. Şu an beni nasıl görüyorsunuz? Ben aslında böyle görüyorum. Çok zor. Durun. Frontman geldi. Frontman geldi.
Wow!
Aa! Aa!
Bu sen de cüretle maskeni çıkartıyorsun.
Aa! Aa! Geri takayım. Geri tak. Geri takayım. Aa!
Sizlerin maskeyi çık.
Ab- abone olursanız kurtulacağım.
Lan sus!
Abone olun, like atın.
Kapan!
Like atarsanız frontman'ı öldüreceğim.
Görüş.